Kıza bir tane şarkı atayım belki bakar.
Halil'i kaybettik galiba. Halil yine yok ortalıkta. Adam görmezlikse attı.
Kıza şuradan sevdiğim bir tane müzik atayım. Yok bunu atmayayım da şuradan.
Kız düşürme taktikleri. Müzik atın.
<chuckles> Oğlum CS'ye girdik ya dün kızla. Ben o maç 20 kill mi ne aldım? O da 15 kill aldı oğlum.
Hı hı. Sonra gel.
Aref'ten daha çok oynuyor.
Are
Aynen aynen. Sonra gel.
<laughs> bırakayım
<laughs> Sonra
Aref'ten daha iyi
ya.
gel bizde.
oynuyor.
Sonra gel bizde 5 vur. Ama tamam mı kardeşim? Yata yata bin al sonra. Böyle bir şey olamaz ya.
Oğlum kız Dust 2 girdik. Kızın rütbesi Silver Elite'ti abi. <chuckles>
Oo.
Aref'ten daha iyi demesi koptum ya.
<laughs> Oğlum Aref'le ben tek başıma gelince oynuyor, siz gelince oynamıyor adam bu arada.
En azından Ceyhun'dan daha iyi demedim oğlum.
Aref'le oynarken oğlum <laughs>
Ceyhun AFK kalıyor.
Abi bizim de ismimiz çıkmış abi ya.
Bak bak Cevo Aref Lem adam çağırdı iki tane. Ben DMG'yim.
Ha.
Demler manyak birinci oldu o maç. Siz de giriyoruz yatıyor AFK bırakıyor. Çözemiyorum ben bu adamı ya. Adam uyuyası geliyor.
Manyak.
Bizimle girince uyuyası geliyor.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne?
Paşam ya.
Bu ne lan?
Taşıyacağız paşamı.
Ney ne lan? Oyuna geldim. Ne oluyor?
Yayına bak yayına.
Dur yayın kapalı. Ne oldu?
Kıza gitar alacağım dedi ya.
Aa.
Gitar alacağım dedi ya.
Aha. Ah!
Aha damage vermenin yolunu buldum. <laughs> Kıza gitar al, gitar kıza. Ya bilmiyorum ya ben gitar çalmayı, bana öğretsene de. Yaklaş. Gitar al böyle şak.
Ne anlatıyorsun abi?
Yok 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 yok.
Arda ne anlattı ya?
Yok. Gitarla şey yöntem.
Diamond buldum. 2 saattir hani boşa kazıyor.
Gene mi? Halil nerede? Halil şu an yaşıyor mu? Soruda mı?
2, 3.
Maden de abi.
Diamond abi.
Madene in.
3. Diamond.
Adam hala yaşıyor la. Çok garip.
Abi 3. Diamond abi. Halil aşağıda maden de AFK bırakmış. Demiş başlarım böyle işe, Diamond Diamond da çıkmıyor. Bu ne oğlum? Nereye geldim ben? Yayına bir baksanıza. What the fuck bir yere geldim oğlum, bu ne? Oha adam aşağıda <laughs> elmas vardır yazmış %98. Direkt elmas çıktı. Oğlum bu lavı ben kapatacağım abi. Belki altında elmas melmas bilmem ne ıvır zıvır olabilir.
Abi biz niye sudan çıkmıyoruz? Çıkalım abi şöyle. Heh. Fena bir yere geldik, fena. Bu ne? Bu ne? Lan bir blok lav ne yaptı ortada? Bir dakika AFK'yım, okey. Ama varsa Forge'indir. Orijinal MC yoksa zor. Bu ne? Bir tane blok şey koskoca madeni kapladı ya. Şunu da kapatalım abi. Buyurun. Thank you very much. Thank you very much.
Teperim geri baş, teperim geri baş.
Yayındayız, yayında. <laughs>
Öpüyorum.
Ben de öptüm.
Hadi ye, afiyet olsun.
Afiyet olsun, sağ ol, sağ ol. <laughs> Duydunuz mu? Oğlum burada niye su var ya? Lan ölüyoruz. Ölüyoruz. Abi şu lav bitsin artık ya. Bunun biteceği yok. O zaman devam abi aşağı. Bu maden fena çıktı beyler. Oğlum bu ne? Bu ne ya? Oğlum bu ne lan? Bir blok lavdan görüyorsunuz arkadaşlar. Hayvan gibi. Hayvan gibi. Oo, ucuz yırttık, ucuz yırttık, ucuz yırttık. Harbi. Abi su koysana. Tamam da nereye koyalım kardeşim? Mağarada daha çok elmas çıkar bence, devam et. Aynen öyle. Devam ediyorum da yani. 30-40 video çıktı arkadaşlar. Ben de konuşamıyorum ya. Harbi söylüyorum. Niye bilmiyorum ki. Kitap mı okumuyoruz? Ondan mı?
Aha abi bak Diamond'ı gördük ya, Diamond'ı. Diamond'ı.
Selam geldim abi.
Aleykümselam. Hocam Diamond buldum yine.
İyi abi. Kız bakmadı mesaja, neyse sonra şey yaparım ona.
Nereden, Steam'den mi yazıyorsun yoksa?
Ha, Steam'den ya. Oğlum aslında şöyle bak. Şu an Halil beni duymuyor. Rahat rahat söylerim. Bir ara biz oyuna girmiştik abi. Bizim takıma kız geldi.
Hı hı.
Ben onunla arkadaş oldum ama bizimkiler ona çok sinir olmuştu kıza. Kız bana iyi davranıyor.
Evet.
Onlara biraz toksik davranıyordu.
Ha. <laughs> İyi hocam işte.
Ben ekledim. Biraz konuştuk ettik. Sonra ne oldu bilmiyorum. Ben onunla tamamen böyle konuşmayı bıraktım abi. Hani neden bıraktım hiçbir fikrim yok. Sonra bir baktım beni arkadaşlıktan çıkartmış.
Tamam.
Ben ona tekrar attım istek. Kabul etti. O güne zaten dün maça girdik.
Güzel hocam. Kapıyı açmış yani.
Aref'ten daha çok iyi oynuyor işte. <chuckles>
<laughs> Doğru olabilir ha. Lobiden çağırmıyor değil mi adam? Dust 2 oynamıyor. <laughs>
Arda AFK mı?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum. Olsa burada olurdu ya. Telefon şarjı 3, birazdan kapanır belki. Sen şarja tak istiyorsan. Sıkıntı yok.
Ali'cim dikkat et kendine ama yine de telefonunu bence şarjı tak, kapanmasın.
Evet.
Bence hemen koş. <chuckles> Tak. Ali abi bildiğin şeyler var mı?
Ben sana kullandığım şeyleri göstereyim kardeşim. Şu an bunu kullanıyorum. Complementary Unbound. Bak potato nerede? Potato. Potato da bu. Ben şey videoları yapıyordum. Bu parkur videoları var ya, shorts videoların arkasındaki. O videoları yapıyordum. Ondan bu shader'lar var yani. Bunları kullanıyorduk.